Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, hastalık ağırlığı diye geçen zombi hastalığı temalı Days Gone videomuzla karşınızdayım. Evet dostlar, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Evet, Days Gone videomuzda bu hafta yine kaldığımız yerden devam edeceğimiz bir video ile karşınızda olacağım. Days Gone'da hastalık, zombi hastalığıyla kaplanmış bir şehirde hayatta kalma mücadelesi verdiğimiz bir oyunumuz var. Evet, oyunumuz hayatta kalma temalı ve işte dediğim gibi zombi hastalığı diye geçiyor oyunumuzda. Zombi hastalığı temalı bir oyunumuz var. Evet, en son burada kalmıştık.
Tucker.
Gayet güzel manzaralara sahip bir yerde bırakmışım motorumu ve karakterimiz bu, Deacon.
Hot Springs Camp, you there? I'm gonna need more info on that survivor Larson spotted in Marion Forks.
Deacon, I already told you everything I know.
Deacon'la birlikte çeşitli görevler yapıyoruz.
Young, a woman.
Zombilerin bulunduğu bölgeleri temizliyoruz.
Wait. He mentioned Hungry Jim's.
Bazı insanları kurtarıyoruz.
That old pancake house by the East Bridge.
Güvenli bölgelere getiriyoruz. İşte gayet hoş.
Lumberjack, big stack of pancakes. Yeah, I know the one.
Motorumuz var bir de.
Okay, I'll start there.
Motorumuzda
You do that.
mesafeleri genelde motorumuzla kat ediyoruz.
And remember, bring her to me. A group of drifters came through the other day, traded us a few guns.
Gerçekçilik de bayağı üst düzeyde. Benzinimiz sürekli bitiyor.
Maybe something you could use.
Aracımız hasar görüyor, tamir ediyoruz falan.
I'll keep that in mind. Deacon out.
Böyle oldukça hoş bir oyun. Evet, şimdi şurada hedefimde yuvaların bulunduğu bir bölge var. Orayı temizleyeceğim. Bunlar ana görev olmasa da yan görev gibi bir şey. Dediğim gibi zombilerin bulunduğu zombi yuvalarını temizlemek. Evet.
Hold on, I never did finish burning out this nesting zone.
Şurada 4 tane yuva varmış. Şöyle yavaş yavaş da iniyorum ki etrafa direkt uyandırmayayım zombileri. Gizlice saldırı yapalım.
I guess I'll come back here and finish burning this infestation zone later.
Evet, benzin. Benzinliklerde zaten arabamızın, <laughs> motorumuzun benzinini hiç boş bırakmamakta fayda var. Çünkü bir anda dağın ortasında benzinsiz kalabiliriz. Evet, şimdi motorumu orada benzinini fullledim. Park ettim. Şimdi yuvalar neredeymiş? O yuvaları bir bulalım bakalım. Ondan sonra göreve gideceğim. Bakalım neredeymiş bu yuvalar. Şu evin içine bir gideyim. Evet, ganimet, bandaj, bunlar enerjimiz bittikçe enerjimizi yenilemek için kullanıyoruz. Şuradaki, evet, molotof için. Başka şurada mermi var. Evet, mermiler çok <laughs> önemli, çok lazım. Sayılı mermilerimiz var. Başka bakalım. Evet, bez ve dezenfektanla birlikte şey yapıyoruz yine, işte enerji bandaj yapıyoruz.
Oh, I smell a nest. Gotta be right here.
Burada insanlar ölmüş. İnceleyelim bakalım.
Pompalı var da bu AK mı pompalı mı? Hasarı daha yüksek ama mesafe olarak AK daha iyi.
Yeah, time to light it up.
İşte yuva burası. Şimdi bu yuvayı yok ederek başlayacağım. Öncelikle şuradan molotof yapmam lazım. Molotofum yokmuş. Molotof için malzemelerim varmış. Topladıklarımız malzemelerden molotof yaptım. Şimdi şurayı şöyle bir atıp yakalım bakalım. Zombiler çıkacak içerisinden. Hemen şuradan silahıma geçeyim. Heh, gel bakalım. Yandan çık. Güzel yuvanın biri tamam. Tek gelmiş ki şöyle baltayla temizleyip boşa mermi harcamayayım. Abi ya baltam kırıldı. Tamir etmem lazımdı baltayı. Tamir etseydim keşke. O zaman bıçakla saldırayım şuna bakalım. Al. Gel bakalım. Seni hastalıklı yaratık seni. Kaçma gel. <laughs> Böyle. İşte. Tamam.
Bounty.
Deştim zombiyi. Şimdi devam edelim bakalım. Bir yuva temizlendi. 3 tane daha var. Başka nerede var bakalım şöyle.
There's another nest.
Ha, iyi, o da yakınmış.
Yeah, let's burn it up.
Burada. Hemen yine molotof alıp yakalım şu yuvayı. Geçelim silahımıza. Çıkan zombileri temizleyelim. Hadi gelin. Hadi gel. Gelsene. Ha. İki tane mi varmış içeride? Güzel. Bunlar biraz daha kolay oldu. Öldürdüğümüz zombilerin üzerinden geçince kulak topluyor. Bu kulakları kamp bölgelerinde bir nevi satıyoruz diyelim. Hem kredi kazanıyoruz hem güven kazanıp işte yeni şeyler açmak için kullanıyoruz. Şimdi şu evin içine girelim bakalım. Burada eşyalar bir şeyler var mıymış? Arayalım bakalım. Evet. Sopa var. Baltam kırıldığı için sopayı alalım. Yoksa tabii ki balta daha iyi de. Aslında tamir edebiliyorduk ama ben onun şeyine hiç dikkat etmedim. Hasar seviyesine. Bir dahaki bulduğumuzda baltayı hasar seviyesini kontrol edip onu o şekilde sağlam tutmakta fayda var. Tamirat yapmak için de çevredeki bulduğumuz araçların motorlarından kabuklarını açıp bir şeyler topluyoruz. Bu da en sevdiğim <laughs> araç. Polis araçları arkasında mutlaka evet mühimmat var. Tamam. Şimdi şurada bir tane yuva görüyorum. Doğru mu? Evet. Önümde bir tane yuva var.
There's another one. Time to burn.
Şunu da bir yakayım.
Another nest. Burn it
Şöyle atayım da değmesin sağa sola. Tamam. Şimdi tekrar AK'ya geçtik. Gel bakalım. İki tane mi çıktı? Üzerime üzerime bak ya, o kadar sıkıyorum da üzerime üzerime geliyor. Üzerime atladı o zaman bir şöyle dirsek diz öl geber. Hı. Şimdi ne oldu? Kaldı bir yuva. İyi, o da burada bir yerdeymiş. O da yakındaymış. Nerede? Şu arkamda gözüküyor. Sanırsam şu tır kasasının içerisi. Evet. Şuradan. Aynen burasıymış. Molotofum bittiydi sanırsam. Hemen bir üretelim şuradan. Evet. Şimdi yakalım şurayı. Yaktı beni olsun. Gel. Hadi. Hastalık sahasını temizlemiş olduk. Güzel. Ah, şarjör yapma. O zaman şöyle yapalım. Boşa mermi harcamayalım. Bunu sopayla döveyim. Sopayla şöyle kafasını gözünü <laughs> yardım, tamam. Şimdi hedefim 800 metre. Önce bir motoruma döneyim. Motorumu alıp sonra göreve devam edeceğim. Koş dostum Deacon. Şuradan benzini zaten fullemiştim. Basıp gidelim hedefe. Bakalım hedefimiz neymiş? 800 küsür metrede hedefimiz var. Oraya gidince göreceğiz ne olduğunu hedefimizin. Hadi. Şuradan. Güzel. Kaydıra kaydıra. Evet, güzel. Su kampı keşfedildi.
Ranger camp.
Su kampı ne?
Bunch of mean sons of bitches, aren't you?
Evet, oyunumuzda sadece işte zombiler, hastalıklılar diye geçiyor oyunumuzda ama onlar değil.
Yeah, it was as you said this week, huh?
İnsanlar da var. Normal insanlar da var. Ripçiler diye geçiren böyle kendilerini kesmiş, çizmiş, yaralamış insanlar da var. Ben şu an onlar bana sıkıyordu silahı ama ben hemen bir an evvel geçtim. Oradan uğraşmak istemedim. Ben bir an evvel ana hedefime gitmek istiyorum. Görevimizi bir görelim bakalım neymiş. Bayağı da yaklaştık. Vay, güzel. Puslu, sisli bir bölgeye geldik.
Ne var burada? Yıkılmış bir köprü. Yani şuradan karşıya geçeyim. Benzinlik gözüküyor. Ben benzini alayım. Buradan. Aha. Direkt geçtik Ayşe. Direkt ara sahneye girdi. Ben benzin alayım diye gidince neymiş burada?
All right, where are you hiding? You gotta be here somewhere.
Bakalım görevimiz ne?
I would need water. Maybe down by the
Afetzedenin izini sür. Evet. Tamam. Burası güvenli değil diye bir görevimiz varmış.
muddy tracks. Kid size, women's.
Şuradan iz sürelim bakalım.
Boozer would know. Gotta be hers.
Aynen, evet.
This must be where she comes to get water.
Olan olayı hatırlıyoruz. Buraya bir çocuk gelmiş.
Yeah, you come here for water every day, don't you?
Su doldurmuş matrasına ve gitmiş.
But you move cautiously. You don't stick around long. Good for you.
Çok aslında zor, kötü bir durum. Şöyle düşünüyorum da serçe kuşlar gibi korka korka su içmek, her an bir şeyler olabilecekmiş gibi, arkandan bile gelecekmiş gibi korkarak hayatı yaşamak bayağı bir zor bir durum.
Bounty. Smart girl. Stay off the street.
Şuradaki ganimeti es geçmeyelim.
Only come out at night. Freakers are out, but she'd be harder to see.
Çünkü molotof için lazım bize. Nereye gitmiş?
You fucking rippers, none of you are getting out of here alive!
Bandajlar, bandajı biliyoruz zaten.
Hell yeah. Sorry, goddammit. Spread out, look around.
Ripçileri, ha ripçiler, ha işte ripçiler işte.
There's a girl here somewhere.
Bunlar da dediğim gibi insan azmanı. Yani zombiden, neredeyse zombiden daha kötü diyebilirim ya. En azından zombiler silah falan kullanmıyorlar. Orada bir sniper var. Şurada da önümde de iki tane düşman var. Şimdi sniper'ı vurabilmek için biraz yaklaşmam lazım. Önce şunları bir temizleyeyim. Ha. Fazla da sabit kalmak istemiyorum ki sniper hedef olmak istemiyorum. Şöyle kenardan kenardan. Şunun bak iyi direndiler ya. Dur sen oraya çömel. Ben şimdi seni kafadan mıhladım. Dur sniper, geliyorum sana. Hadi tamam. Nişancı iyiymiş, kesin nişancı. Dur sen. Şimdi göstereceğim ben sana.
I know where you're at.
Şunu bir gel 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 gel. Gel gel önüme gel ha. Ne oldu? Level aldım sanırsam. Şu sniper'ı alayım bakalım hadi. Kim nişancı görelim.
Oo, güzel. Gördün mü?
Almost out.
Keskin nişancılık böyle olur. Tamam. Orada bir iki tane varlar. Uzaktan pek vuramıyorum. En iyisi biraz hale yaklaşmak. Şunları da toplayayım. Devam edelim bakalım şöyle. Ripçiler ha 60 metre gösteriyor, tamam. Yine de şöyle kıyıdan köşeden gidiyorum ki birden karşıma çıkarlar falan. Yok, tamam, evet devam edelim o zaman. Şöyle. Nerede bunlar bakalım. Sesler geliyor arkamda. Şöyle bir pusu alayım şöyle. Cover aldık, tamam. Biri tamam. Kaç kişi var orada? 3-4 kişi gözüküyor. Şuradan şöyle yavaş yavaş sıkayım. Oo, o da bana iyi vurdu. Şu otların içinden izlemem lazım. Hadi gelin bakalım. 1, 2, 3, 4 ya da 3 kişi var. Yani 4 kişi var şu an. Geldim. Uzaktan uzaktan olmuyor. En iyisi şöyle yaklaşayım. Ha. Birini daha hakladım. Birini alnından, birini karnından. Geliyorum, gel kaçma. Oo, nacak alırım. Şöyle. İyi yaklaşayım da rahat rahat temizleyeceğim bunları. Tamam, öldüm mü? Bir tane bu kalmış. Hadi. Ya o kadar sıkıyorum. Yapma ya. Kurşunlarıma yazık. Kurşunlarıma. Ha, tamam mı? Yok. Karşıda varlar güzel. Oo, iyi de sıkıyorlar ya. Karşıdalar. Otomobilin arkasında. Şöyle biraz daha iyi bir yer alayım. 3, 4. 4 tane daha orada var. Mermiyi bitirdik. Maalesef ki. Al. Olmuyor böyle. Bir an evvel yaklaşmam lazım şöyle. Kanında mermisi bittiği için hiç uzak mesafeden sıkamayacağım. Bak ya. Bayağı akıllılar var ya bu düşmanlar da öyle. İşte gözüktüğü gibi değiller. Şuradan sine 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 sine. Hah. Enerjimi fullleyip Bak ya valla. Şunu bir temizledim, tamamdır, gel. Gel gel gel. Ha. Oo. Dinamit gibi bir şey attı. Senin var ya. O dinamiti sana yedireceğimdir. Herhalde tamam. Ya bir yandan çoğalıyor mu bunlar? Ne yapıyorlar? Arkada iki kişi daha var. Gel. Al. Şunu da al. Şunu da al. Ha, mermiyi fırladım. Şimdi ortada kaldık. Bunlardan toplayayım bari bir şeyler. Bak ya. Maalesef mermim yok. Şunu bir temizleyin bari. Bir kişi bir kişidir işte şu ya. Kaldı şu ikisi. Dur bakalım o ikisini nasıl halledeceğiz. Mermisiz nasıl halledeceğiz ki? Aa, mermim yok. <laughs> Mermim yok. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Yani mermi olmadığı için devam edeceğiz. Yani. Ya. Tövbe yarabbi tövbe. Evet, devam edelim bakalım ne var. Ha, vurdular, geldim şimdi yanınıza. Şimdi sizin kafanızı gözünüzü dağıtacağım. Dur sen dur. Hadi. Devam et. Şuradan bir bomba atayım ya. Bir el bombası, dinamit, pardon. Dinamit salladım şöyle. Kafalarını al. Ölmedi mi? Kaçtı mı? Vay terbiyesiz vay. Hadi. Şimdiye kadar girdim. Mermi yoksa balta var. Ya vur şunu ya. Ha. Şimdi gel bakalım. Tabanca mermisinde oldu. Şunu da bir açayım. Şuradan da bir mermi alayım. Şimdi ondan sonra şunu rahat rahat kapışayım şundan. Ha. Hadi bakalım şimdi ne yapacağız? Hadi.
Sonunda ya.
House is sealed up. I should get in and out.
Eve girmenin yolunu bul. Mühimmatları bir toplayayım da. Eve girmenin yolu. Hah. Mermiyi de aldım. Güzel. Şimdi az da olsa mermimiz oldu. Şuradan mı çıkacağım? Bakalım.
Ladder. This is it.
Aha burada.
Come
Ha, merdiveni kaldırıyoruz. Güzel.
on. <clears throat> Just gotta set it here.
Merdiveni kaldırdık.
All right, kid. Where are you hiding?
Çık bakalım. Dikkatli olalım. İçeride her şey olabilir. Bakayım. Eve girmenin yolunu buldum da. Ara sahne girdi. Bakalım ne oluyor. Hadi kim geliyor bakalım.
Don't be afraid.
Ha, orada bir çocuk.
I'm not gonna hurt you.
Ha, bu izini sürdüğümüz çocuk bu o zaman.
Are you alone? Is there anyone else with you?
Bulduk. Tamam, güzel. İzini sürdüğümüz çocuğu bulduk. Şimdi bakalım ne yapacağız?
Okay. Is this your room?
Kızla konuşuyor da.
It's really great. Are these yours?
No!
Lisa.
Lisa'ymış adı ha.
That's mine!
Tamam Lisa, sakin ol, istemiyorum. Senin olsun o.
The men with the guns.
Ben seni kurtarmaya geldim ya.
Are they still out there?
Bana zarar gelmez.
No, we don't gotta worry about them.
Bir sürü hastası. Lisa ile motosiklete dön. Ha.
They're gone.
Göreve bak.
Okay. Lots of sick people.
Aa, her taraf zombi dolmuş. Daha henüz kimse yoktu. Gel çocuğum. Peşimden gel. Burası kalabalık. Ne zaman geldiniz daha aynı kimse yoktu ya. Şuradan. Bak, kıyıdan köşeden gideceğim. Yani şimdi bu kalabalığa girersem doğru düzgün mermim de yok. Zor olur bizim için. Şöyle devam edelim bakalım. Şu gitsin bir sürüngen. Ben şuradan kenardan şunu da alalım. Ganimetleri es geçmeyelim. Güzel o mermi. Harika. Gel çocuğum, takip et beni. Seni güvenli yere götüreceğim. Burada haritamda, mini haritamda birileri var gibi gösteriyor da. Neredeler? Ha, şurada içerideler. İçeri tüm zombi dolu. Devam. Hastalıklı dolu. Hadi motosiklette amma uzakta kalmış ya.
Şöyle çöme çöme sine sine gidelim. Ha. Şu. Şuna bir arkadan deşiş yapalım. Tamam. Evet.
We shouldn't be out here.
Başka. Ha, önde iki tane gözüküyorlar. Şimdi bu otların içerisinden bunların bir boş anını bulup en azından birini gizli saldırıyla öldürmem lazım ki beni uğraştırmasınlar. Arkalarını döndükleri anda şimdi en azından şunu bir şöyle deşelim. Gelelim sana, gel.
We should go.
Al baltamın tadına bir bak. Şunu hadi o zaman şunu al. Ya vur yumruğu, helalsin be Deacon. Bir de baltayı kafasına, tamamdır. Böğrünü deştim. Şimdi devam edebiliriz. Gel kızım, nereye gidiyorsun, orada zombiler dolu ya. Kafana göre nereye gidiyorsan ben takip edeceğim. Gel bakalım. Şuradan. Görev alanından çıkıyor muyum? Nasıl ya? Kız mı geride kaldı? Gel yavrum ya, gel gel. Hadi bakalım. Hadi alanından çıkmazsa işte buradayım. Ayıyı yenmek mi? Aha. Bir sürü hasta insan. Ayı mı? Aa, o kadar zombi yetmedi. Bir de ayı çıktı karşımıza. Tamam, şimdi tam oldu.
There we go.
Ne yapacağım? Şimdi ben bu ayıyla mı savaşmam lazım? Vallahi AK'yı alayım elime. Gel bakalım. Ayı kardeş. Evin içine saklansam. Bir görev ayı yen diyor zaten. Bunu bir şekilde öldürmem lazım. Maalesef. Şunu atsam şuraya patlatsam. Ah, kaçırdık ya. O zaman şöyle biraz sıkayım mermiyi ya. Yapacak bir şey yok. Hadi güzel oldu o, iyi denk geldi. Hadi be, patlattım hadi, nasıl bir şey olmuyor ayıya ya. Şuna bak, orada kurşun sıktım. Gel. Bu ayının enerjisi yok mu ya? Ha, varmış. O net belli olmuyor. O kadar kafasına sıkıyorum AK'yı, bırak abi ya. Ya ayı diye ne olursa olsun. Ayıda mı zombileşmiş yoksa hastalıkla kaplanmış. Ha, bir de zombiler geldi, şimdi tam oldu. Oh. Ha, yürü git. Birbirinizi yiyin, bana bırakın. Canlılık tükendi. Aa, oh.
Kaçap. Yap. Şimdi sen ayı gibi o kadar vurmuşsun, o kadar deşmişsin daha bir şey olmuyor ya. Kaç oğlum şuradan ya. Mermileri zombilere harcatıyor bana ya. Al. Al. Alayı. Şunu da alayı. Bunun üstüne çıkabilirsem. Ha. Ayı buraya çıkamaz. En azından ayıdan kendime emniyet almış olurum. Siz birbirinizi yiyin birbirinizi. Aha, tam tabanca geldim. Zombi öldürdü ayıyı. Gel. Al. Şunu da. Bak ya. Gel buraya. Gel, ben buradayım. Gel gel. Ah.
There we go.
Sonunda ya. O kadar zombi yetmiyor ki bir de ayıyla uğraştık. Gel yavrum gel. Tamam hadi. Güvende burası şimdi. Gel. Şu motoru atla bir an evvel gidelim buradan ya.
Come on, get on. We have to move.
I don't know about this.
Bin bin hadi.
Come on, kid. We gotta go.
Atla.
<sighs> Okay. Hey, what's your name?
Oh be. Hot Spring'e sür.
Deacon.
Hot Spring neymiş ya?
My name's Deacon. Lisa, how did you live out here alone for all this time?
Ateşli spring. Bas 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 bas. Hava bir de akşam da oluyor. Hava kararıyor. Bir an evvel gidelim şuradan.
Talk much.
Hadi bakayım.
My dad's a rockhound. He used to take me out.
Ha, bir tünelimiz eksikti. Tünelde başımıza bir şey gelmez umarım. Bakalım. Şimdilik görünürde bir şey yok. Devam.
Yeah.
Devam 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 devam.
I think I want to go home.
Hadi.
Nah, kid, the camp. You'll be safe there, you'll see.
Okay.
Sakin. Tamamdır. İyi. Tüneli atlattık. Şöyle bir ışığa çıkalım da rahatlayalım oh be.
I'm gonna ask you a question, Lisa, and I need you to think real hard.
Bir defa 200 metre iyi.
Did any of your neighbors, did they own any firearms?
Çok uzak değilmiş. Güzel yaklaşmış.
You know, like
Bas dostum. Motoru biraz daha
Pistols, rifles, things like that.
No.
geliştirmem lazım. Daha da hızlanması lazım.
Men.
Şuradan bir spinle dönüş yapalım. Güzel. Kampa kızı bir teslim edeyim bakayım. Ondan sonra ne olacak? Videomda zaten yeteri kadar oldu. Kampta sev yapıp videoyu tamamlarım dostlar.
All right, this is it. We're here, so just stay with me.
Güzeldi bu kez. Yine ekstra ekstra görevler yaptık.
Okay.
Ayıyla bile kapıştık yani. Bir kurtarma görevi yaptık.
Well, who do we have here?
Birkaç zombi yuvası temizledim.
Mrs. Tucker. Oh my God. <gasps> Lisa.
Honey.
Tamam, bu çocuğu kurtardık şimdi.
It's okay.
Görevimiz buymuş demek ki.
You're safe now. Mom and Dad and everyone got sick and I didn't know what to do and men came and people got sick.
İyi o zaman. Hadi geçelim bu muhabbet kısımlarına dostlar.
It's okay.
Bu resmen mucize diyor.
We were neighbors, weren't we, Lisa?
Mucize değil, benim eserim. Ben kurtardım.
Listen to me, okay? Seriously, don't work here like you do everyone else.
Canımı tehlikeye attım. Ayılarla, zombilerle kapıştım.
Don't tell me how to run my camp.
Görev tamamlandı. Güzel. Artık güvendesin. %20 oldu. Tamam. Bir tüfek tabanca değil. Yok ya. Konuma sür diyor. 1,5 kilometrelik mesela bir görev var da. Şuradan kamptan gelmişken şuradan tamam motorumu tamir edip
Hey, what do you need?
Hey, how's it going?
yakıtımı da fullleyeyim. Tamam.
Fill her up.
Evet.
Come back soon.
Başka yapacak bir şey. Motor tamircisi de iyi tamir yapıyor.
See you later. Hey, what's up?
Tamam, motorumun yanına varıp sevimi yapalım. Ondan sonra şey yapayım. Videomu tamamlayayım dostlar. Evet. Bir Days Gone videomun daha sonuna gelirken arkadaşlar kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Desteklerini esirgemeyin diyorum. Her zaman söylediğim gibi başka oyunda başka videoda görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Daha sağlıklı, daha mutlu, daha güzel yarınlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Bu videomdan da bu kadar.